Herkese merhabalar. Ben Murat Uyur. İnşaat mühendisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Şu anda da 1915 Çanakkale Köprüsü projesinde özel bir inşaat firmasında proje müdürü olarak çalışmaktayım. Son dönemlerde gündemimizin başında yer alan bir konuya değineceğiz. Deprem konusu. Ülke olarak bu konuda ciddi ve maalesef çok acı tecrübelerimiz var. Hepimizin de bildiği üzere içinde bulunduğumuz yılda gerçekleşen Elazığ depremi ve geçtiğimiz günlerde meydana gelen İzmir depremi bu acı tecrübelerimizden son iki tanesi yalnızca. Deprem nedir? Bunu tanımlayarak başlamak isterim. Kağıt üzerinde yazılı tanımıyla deprem, yer kabuğunda meydana gelen levha hareketleri sonucunda oluşan, beklenmedik bir anda oluşan enerji neticesinde sismik dalgalanmaların fay kırılımlarına neden olması ve bu fay kırılımlarının zeminde meydana getirdiği sarsıntılardır diyebiliriz. Depremde binalarımız neden yıkılır? Aslında depremde binalarımız yıkılır ve canlılar, insanlar zarar görür, ölür diye bir kaidemiz yok. Günümüze ulaşmış tarihi yapıları incelediğimizde bugünden daha iyi bir teknolojiyle yapıldığını söyleyemeyiz. Ancak uygulanan mühendislik tekniklerinin daha bilinçli ve doğru olduğunu rahatlıkla gözlemlemekteyiz. Çünkü geçirmiş oldukları yüzlerce yıl ve yaşamış oldukları onlarca depreme rağmen günümüzde halen dimdik ayakta karşımızdadırlar. Yapılarımız her ne kadar dışarıdan gözle görülebilir bir harekete sahip olmasa da kullanım ömürlerini tamamladıkları bu süreçte ısı etkileşimleri gibi, depremler gibi, rüzgar ve kar gibi birçok etmenle aslında hareket halindedirler. Bu faktörler içerisinde yapılara en fazla hasara sebep olan da bu hareketlerden birisi de yatay kuvvetlere sahip olan deprem hareketleridir. Yapıları yıkan şeyin direkt olarak zeminin sağlam olmaması ya da deprem esnasında zeminde meydana gelen çökmeler olarak görmek doğru değildir. Deprem ile bina arasında aslında çok komplike bir etkileşim söz konusudur. Sağlam zeminde hissedilen ve kötü zeminde hissedilen deprem etkisiyle binanın katı, kullanılan malzeme türleri arasında ciddi manada karmaşık hesaplar vardır. Rezonans etkisi dediğimiz bir etkidir aslında. Tabii binanın rezonans etkisiyle yıkılmasını engellemek için binanın yapılmış olduğu arazinin türü, toprağın türü gibi faktörleri dikkatle ele alarak ve hassasiyetle statik hesaplamalarımızı yapmamız gerekir. Tasarımımızı ve inşamızı da bu doğrultuda tamamlamamız gerekmektedir. Bilinen bazı yanlışlarımız da var tabii ki. Örneğin birçoğumuz bitişik nizam evlerde oturuyoruz. Bitişik nizam evlerin deprem esnasında birbirini desteklediği ve yıkılmasını önlediği gibi bir algı var. Ancak bu yanlış bir düşüncedir. Özellikle kat sayısı birbirinden farklı olan bitişik nizam yapılarda düşük katlı binalar yüksek katlı binaları çekişleme dediğimiz bir hareketle baskı uygular ve bu da yapıların ciddi manada hasar görmesine, hatta yıkılmasına bile sebep olabilir. Bir diğer konu da bu maalesef yine yaşadığımız acı tecrübelerden birisi Kocaeli depremimizde karşımıza çıkan binalarımızın altında yer alan dükkan gibi yüksek girişli alanlarda hesaplamaları aslında daha dikkatli ve hassasiyetle yapmamız gerekmektedir. Çünkü bu yüksek girişli ilk katlar deprem esnasında bağlı bulunduğu yapıdan çok farklı bir yapıymış gibi davranarak binanın tüm yüküyle çökmesine neden olabilecek etmenlerden bir tanesidir. Tabii bunlar gözle görülebilen etkenler, ancak gözle görülemeyen de betonun içerisinde kalan etkenlerimiz var. Örneğin demir montajı gibi. Demir montajları deprem yönetmeliğine uygun bir şekilde yapılmaz ise, kontrolleri ve denetimleri yapım esnasında sağlıklı bir şekilde uygulanmaz ise bu da binanın ciddi manada deprem esnasında zarar görmesine ve yıkılmasına sebep olabilir. Tabii bunlar doğal etmenlerin haricinde insan eliyle oluşmuş yapay depremler de vardır. Sadece bir örnekle bahsetmek isterim. 2008 yılında Çin'de yapılan bir baraj inşaatında biriken 300 milyon tonun üzerindeki suyun zeminde oluşturmuş olduğu basınçla birlikte deprem hareketini beklenenden daha yüksek seviyeye çıkarması ve levha hareketinin neticesinde barajın yıkılarak yaklaşık 71 insanın canına mal olan, 70 bin insanın canına mal olan bir deprem de maalesef dünya olarak yaşadığımız acı tecrübelerden bir tanesidir. Yani özetlemek gerekirse deprem konusunda çok ciddi tecrübelere sahibiz. Ne zaman, nerede, hangi şekilde geleceğini bilmediğimiz, hesaplayamadığımız, yalnızca tahminler üzerine konuştuğumuz fakat geçmiş davranışlarını çok iyi bildiğimiz bir şeyle karşı karşıyayız. Doğru hesap, doğru tasarım, doğru mühendislik, doğru uygulama eşittir az hasar, çok insan diyebiliriz. Sonuçta ayakta kalan binalar daha sağlam olanlar değildir. Öyle bir algı yoktur. Daha hesaplı ve daha akıllıca tasarlanmış binalardır. Deprem uyarır, bilinç kurtarır diyoruz. eTwinning projesinde yer alan tüm öğretmen ve öğrencilerimize böyle bir projeye dahil oldukları için kutluyorum. Bana da bu konuda söz sahibi ettikleri için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.